Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün ben Yiğit Yılmaz. Bugün sizlerle beraber mükemmel bir Free Fire maçıyla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi ekranımız hazır Free Fire. Öbürkü kayıt için kusura bakmayın. Bu kayıt çok güzel bir maç geçireceğiz. Nasıl yapacağız? Ben de ilk defa oynayacağım gerçekten. Hiç bilmiyorum Free Fire oynamayı. Free Fire oynamayı. Başlayalım. Bu arada ben de çok kötü oynuyorum PUBG. Daha çok PUBG Brawl Stars videoları gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabii ki PUBG videoları da atacağım bugün. Bugün de tam iki video atacağım. İki videom için kusura bakmayın. Bir tanesini de bugün atacağım. Hadi o zaman maçımıza geçelim artık ya. Onayla. Ne yapacağım ben şimdi? Ben ne anladım buradan? Maça giremiyorum ki biz. Şimdi. Ha girdik, tamam. Tamam o zaman girdik. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yok, girdik. Free Fire'ımızı oynamaya devam ediyoruz. Oha, tamam. Hemen girdik gördüğünüz gibi. Sinyal yok diyor. Emoji yapabilirim. Lütfen sayfa bir. Şöyle. Abi bu ne biçim bir oyun ya? Şuna bak. PUBG'de şöyle adamlar yerden tak tak diye vuracakken ne Free Fire oynuyorum ben. Neyse. Zaten Free Fire
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Ben neden bu kadar açtım sesini? Ben de hiç bu oyunu bilmiyorum ya. PUBG'den kötü bu oyun. Oyun sesini azıcık açalım. Nerede biz şu an? Ters gözüküyor benim ekrandan şu an. Yani bizim şeyimizden, telefonumuzdan. Oo tamam. Sıkıntı yok.
Eskiden güzel oynardım ben bu oyunu da. Şimdi bir ara verdik. Neymiş efendim? Ben şu an hiçbir şey satın alamıyorum değil mi? Alamadık, aynen. Tamam, sıkıntı yok abi. Bana göre bir sıkıntı yok. Free Fire bu arada PUBG'den daha kolay. Gerçek PUBG'den daha kolay. Neden diye öyle soruyorsan. Çünkü abi. Şuna bak. Bu şey sayesinde adamın nerede olduğunu hemen gösteriyor. Hiç gerek yok ki senin adamı bulmanı. Bu buluyor zaten. Gördüğün gibi. Bak. Kırmızı gösteriyor, işareti koyuyor hemen. Sen ne adam bulacak mısın? Etrafı tara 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 adam varsa. Bu ne lan? Ha, bunlar ben biliyorum. Çatıya çıkmak için bunlar. Ama zıplamıyor. Aynen zıplamıyor. Zıplamayacaktım ki zaten ben orada. Ha, bu ne ya? Öf, öf, öf. Hepsi solda, her taraf ya. Kaç kaç, orta taraftan kaçalım biz. Bak şu an. Gördüğünüz gibi arabamı binelim ve gidelim arabamı. Şu nasıl arabamı? Güzel. Bence mükemmel bir araba. Bu çalışıyor mu? Çalışmaz ya. Zaten çalışsaydı da sürecektim. <laughs> Şu an alanda değilim ben, değil mi? Ama artık Free Fire yavaş yavaş çözüyorum. Oynamayı bilmiyorum derken sizi kandırdım. Eski Free Fire oyunculardan kim kaldı? Bunlar da çok gaz veriyor ama nedense bir tek şeyini anlamadım. Neden bu bıraktığın zaman gitmenin için bir iki saat basıyorsun gaza. Bu motor varken neden bunu kullanıyorum ki ben zaten? Ne abi şurada? Bu arada şeytan şarkısını izlemek isteyenler varsa yoruma yazsınlar. Onu da size göstereceğim. Bak lan. Bak.
Neyse onunla boş ver ya. Onu boş verelim. Biz motorumuzla gidelim bari. Şöyle dolaşalım. Motorla şöyle bir tur atalım. Araba ne görürsem almayacağım. Adama bak. Üf, güzel bir efektmiş. Nereye gidiyorsun? Abi yemin ediyorum PUBG'den çok daha gerçekçi. Daha böyle PUBG'den daha Free Fire'dan gerçekçi oyunlar da var. Şöyle şuradan geçiyor, zıpla. Tamam. Dur. Biraz öne getireyim motorumla kendimi. Tamam. Burası çok iyi. Tepedeysem. Üf, öf, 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 fena fena. Ha, niye boş duracağım ben ya? Motor zaten efsane, gezelim. Tozalım, gezelim, eğlenelim ya, değil mi? Boş boşuna adam neden vurayım ki ben? Adam karşıma çıkarsa vururum. Bir yerlerde dinleneyim ya bari. Çok yoruldum. Ha, adamı şurada vurmuştum. Burada motora binmiştim. Ama bu da çok hızlıymış ha. Of, of. Arabaya bak, şekil. Arabamı çekeyim, ondan çekeyim. Bakıyorum iyi araba. Onu takip ediyorum. Hemen sür sür sür. Adamı takip edersek birinci olacağım. Adam benim için çok önemli. Bak orada. Arabasını toslayacağım. Çat. Hop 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 hop. İn kardeşim, in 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 in. Gel gel, sıktım arabanı. Hop hop, takip sür sür. Sür de. Ha, tamam. Okey, tamam.
Onu ben yakalayacağım evet zaten. Kaçamaz kaçamaz, görüyorum ben onu gözümle takip ediyorum zaten. Sen buradan nereye gideceksin? Öndeki o rakip mi? Yok lan, rakip çıkmış galiba oyundan. Öf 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 öf, fena sıkıyor. Aynen. Aynen kardeşim, seni görüyorum zaten. Adama bak adama. Hain hain bu adam. Haine bak haine. Motorunda kal da görürsün sen şimdi. Gel bakalım, gel gel gel. Güzel mi bu arabaya yapmak? Güzel mi bu arabayı böyle yaparsın? Ya. Benden böyle güzel kaçarsın. Demek ki benden ilk sana kaçıyorsun. Aa, benden niye kaçıyorsun? Bir de silahını bulamamışsın. Bana karışıyorum. Şöyle yer drop'umuzu alalım. Bu ne lan? Açılmaz bir şeymiş bu da. Bu açılmıyor. Ben de açılıyor. Yorumlara yazın eğer açılıyorsa. Şey yazmayı unutmayın yorumlarıma da. Aa, aha, adam. O açılıyor diye yazmayı unutmayın. Adam başka birisiyle kapışırken onu geldim onun kafadan tak tak güm güm diye öldürdüm. Neredeydi bu? Neredeydi bu adam? Aynen burada. Adamı da tam şuradan gözüküyormuş. Tamam. Bunu da aldım. Ver biraz da gezelim ya. Hep düşman mı öldüreceğim? Dur şurada adamın arabasını patlattığım ona bir bakayım ben. Adamın arabasını özledim ya. Ulan özledim be. Buradaydın kardeşim. Arabanın içindeydin. Ben de kıskanmıştım seni. Tamam tamam tamam. Harika harika. Oğlum adamlar şöyle yapacak sanki. Ama ben alan dışı kalmışım. Bakayım az canımı götürüyor mu? O çok canımı götürüyor burada PUBG'de. Şimdi tamam, kaç kaç.
Gel gel yatalım. Gel, nerede yatsak? Şurası iyi bence. Aynen. Şurada şöyle kitimizi yenileyelim. Basalım kitimizi. Tamam. Şimdi işi bitecek o işi. Şu an alanı hop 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 hop. Onlar iki kişi rakip varmış. Burada da bir kişi var. Hop hop hop. Hadi sen bir git. Tamam. Hop hop. Öldüm ben. Hepinize merhaba.